İki tane sezon finali diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii. Net sezon finali.
Sezon finali değil mi? Yani bu sezonun en önemli iki tane yarışı geriye kalan programa bakacak olursak. Ama az önce tabii Şilan derken benim için hemen aklıma şey geldi. Yani Kafkas'ı bilmiyorum o günün şartlarına göre Deniz Efe kadar oynanmış mıydı ama Deniz Efe şu anda çok favori.
Yakındır ona o dönem.
Değil mi?
Evet, oynanma oranları olsaydı o dönem AGF'si yüksekti.
Hakan abi bu bir işaret olabilir mi? Yani
Yani hakikaten çok özel isimlerden bir tanesi olabilir. Olabilir.
olabilir. Yani şöyle şimdi ekürüsünü de sayınca %80'in üzerine çıkıyor. Değil mi oynanma oranı?
Net. Net. Tabii.
Yani bu çok çok önemli.
Rekor.
O günün şartlarına göre de Kafkaslı muhtemelen öyleydi.
Evet.
Yani bugün de 3 tane dişi at var. Orada gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet.
Enteresan bir sürpriz. Yani sen yarış sonrasında kendine VTR'yi hazırlatıyorsun aslında.
Hazırla diyor.
Tabii tabii sen yapıyorsun orada onu.
<laughs> Değil mi? Hakikaten öyle. Peki.
Ama Deniz Efe çok büyük bir şampiyon. Ya bugün onu seyretmek için hatta yani Cumhurbaşkanlığı koşusunda da belki de Burgaz'ı son kez seyredeceğiz.
Kesinlikle.
Değil mi? Yani öyle bir açıklama yapıldı ama belki de yarıştaki durumuna göre yani kazanırsa evet, Aygır'la ayrılacak.
Evet. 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 Büyük bir ihtimalle Aygır'la ayrılacak gibi gözüküyor. Evet.
Yani Burgaz'ın kazandığı Gazi'de ben Sayın Kahramanların hemen önündeydim.
Evet.
Ve orada son metreleri Burgaz geçerken önde dönüp arkaya onların da görüntülerini çekmiştim ki ilk röportajı da bize verdi hemen orada.
Harika. Bugün tarih tekerrürden ibaret olacak mı bakalım Cumhurbaşkanlığı kazanırken.
Evet ya bugün umarım finali de güzel bir şekilde yapabilir ama o koşu sanki çok karışık gibi görünüyor.
Evet. Peki orada var mı bir favorin Aykut?
Valla ben Truliciyim. Biz değil mi?
Turucusun.
Biz ikimiz
<laughs>
Çifte şanstan beri turucusunuz.
turluyuz, evet.
Truliciyiz ki ya burada da 2800 metrede aslında o beklediğimiz yarışı yaptı.
Peki.
Bence bugün 2400'de Ahmet Çelik bir kez daha ısrar ettiği için yani Trulli ama Burgaz'a da bir manevi tarafımız var, onu da
Tabii.
Var tabii ki.
söyleyeyim. Ama kolay bir şey değil yani kolay bir yarış değil. Orada kim gelirse şaşırmayacağız.
Evet.